bir trilyon dolar yapay zeka ve robotik yatırımıyla neler olur? Özetle, bir trilyon dolarlık devasa bir yatırım, yapay zeka ağı ve robotik teknolojilerini radikal bir şekilde ilerletebilir. Bu yatırım, insanlık tarihindeki en büyük dönüşümlerden birini tetikleyebilir. İşte olası sonuçlar. Bir yapay zeka gücü ve bilgi işlem kapasitesi uçuşa geçer. Büyük yatırım daha güçlü yapay zeka modelleri. Şu anki en gelişmiş A I sistemleri ChatGPT, Gemini, Claude versus milyarlarca dolarlık yatırımlarla geliştiriliyor. bir trilyon dolar, yeni nesil süper zeki yapay zekaların oluşturulmasını sağlar. Olası gelişmeler. A G I yapay genel zeka insan seviyesinde düşünebilen makineler. Süper zeka insan beyninden çok daha güçlü ağ sistemleri. Kendi kendini geliştiren ağ ağı, kendi kodunu optimize eder ve süper hızlı ilerler. Sonuç, yapay zeka kendi bilimsel keşiflerini yapmaya başlayabilir ve insanlık için yeni çığırlar açabilir. Ki robotik devrimi başlar. Şu anki durum, Boston Dynamics ve Tesla'nın Optimus robotu gibi sistemler var ama hala ilkel seviyede. bir trilyon dolar yatırımla İnsan benzeri robotlar gerçek anlamda hayatımıza girer. Tam otomatik fabrikalar kurulabilir, insan iş gücüne bağımlılık azalır. Evrensel robot işçiler her sektörde çalışabilecek robotlar. İleri düzey savaş robotları ordular tamamen otonom hale gelebilir. Sonuç, insan gücüne duyulan ihtiyaç elli doksan oranında azalabilir, iş dünyası tamamen değişir. üç İşsizlik ve ekonomik değişimler. Kötü senaryo. Milyonlarca insan işsiz kalabilir. Zenginler daha zengin olur, fakirler daha fakir olabilir. Devletler, evrensel temel gelir gibi çözümler üretmek zorunda kalır. İyi senaryo. Robotlar ve yapay zeka, insanların ağır işlerini yapar. İnsanlar daha yaratıcı işlere odaklanır. Üretim maliyetleri düşer, herkes için ucuz ve bol kaynak sağlanır. Sonuç, hükümetlerin sosyal politikalarla süreci yönetmesi gerekir, aksi takdirde büyük ekonomik krizler yaşanabilir. dört Bilim ve teknolojide sıçramalar. bir trilyon dolarlık yatırım, A I ile bilimin her alanında devrim yaratabilir.
Kanser ve diğer hastalıklar için süper hızlı çözümler bulunur. Uzay, Mars ve Ay'da ağı destekli koloniler kurulabilir. Enerji, füzyon enerjisi geliştirilebilir, sınırsız enerji kaynağı elde edilebilir. Yapay beyinler, insan zihni bilgisayara aktarılabilir, transhümanizm. Sonuç, insanlık, yüz yıllık teknolojik ilerlemeyi on yirmi yıl içinde gerçekleştirebilir. beş A ve robotlar kontrolden çıkarsa. Riskler. A kendi hedeflerini belirlerse insanlar için tehlikeli olabilir. Otonom robotlar savaşta kullanılırsa yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Süper zeka ağı insanların kararlarını gereksiz hale getirebilir. Sonuç, anının kontrolünü kaybetmemek için etik ve güvenlik protokolleri kritik hale gelir. Sonuç, insanlık için en büyük dönüşüm. bir trilyon dolarlık ağı ve robotik yatırımı, dünyayı kökten değiştirebilir. İnsanların çalışma biçimi, ekonomisi, bilimi ve hatta yaşam tarzı tamamen değişebilir. Ancak, bu değişimi yönetmek zor olacak. Hükümetler, bilim insanları ve toplum dikkatli kararlar almazsa kaos ve eşitsizlik yaşanabilir. Bu yatırımın sonucu, insanlığın altın çağı mı olacak, yoksa Skynet gibi bir yapay zeka felaketi mi? Bunu nasıl yönettiğimiz belirleyecek.